Merhaba, bugün sizlerle kitabımla ilgili konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz 2 hafta önce An Seninle Güzeldi kitabım çıktı. Ön siparişler alındı ve 3 Nisan'dan itibaren de Trendyol'da satışa sunuldu. Önümüzdeki günlerde tabii diğer sitelerde de satışa girecek inşallah kısmet olursa. Ve bu kitabımı yazmaktaki amacım annemin hayalini gerçekleştirmekti. Uzun süren bir hastalık süreci oldu. Defalarca yoğun bakıma gitti. 3 ay hiç uyanmadan kalktı. Dolayısıyla bu zaman zarfı içerisinde düşüncelerinde gelgitler oldu. Ama değişmeyen duyguları da oldu. Bunları hep yanındayken bana aktardı. Hiç kimseyle paylaşmadıklarını, hayatını sorgulayışını, işte bizimle ilgili hatıralarını ve etkisinde kaldığı önemli olayları hep tek tek bana söyledi. Tabii ki bunlar beni etkiledi. Yanındayken duygularımı çok ona belli etmemeye çalıştım. Çünkü beni üzen şeyler de olmuştu. Ve bunları bir kitap haline getirmek istedim. Çünkü hayatımı yazacağım, bir defter alın dedi. Biz tabii onu ciddiye almadık çünkü hastaydı ve bunu yapacak gücü de yoktu. O yüzden de yapamaz diye tamam dedik ama çok geçmedi zaten, ondan sonra da hayatını kaybetti. Ama ne ara yazdı bilmiyorum. Başucundaki deftere 2-3 sayfa yazmış. Tabii orada hani hayatının ilk yıllarından bahsetmiş, çok uzun yazamamış ve onu görünce hiç inanamadım yani. Gerçekten kararlıymış bunu yazmakta. Ve tabii ki duygulandım. Ve aslında yapmak istediğini ben gerçekleştirmeye çalıştım. Sonra roman yazsam dedim. Dedim hani roman acaba uzun derler, okunmaz mı? İnsanlar hani sıkılır mı? Böyle hikayemizi daha kısa şekilde nasıl anlatabiliriz? Bunu düşündüm. Ve sonra işte şiirlerle yazmaya karar verdim. Çünkü ilk annem öldüğü vakit herkes ağıtlar dinliyordu. İşte bu ağıtlarla ağlıyordu, rahatlamaya çalışıyordu. Ben de tabii ki ağıt yakma, öyle sesle ağlama özelliği yok. Biraz daha duygularımı içimde yaşamayı seven bir karakterim. O yüzden de böyle bir şey yapamadım. Ama Çok geçmeden hemen ilk ağıt şiiri aklıma geldi ve bunu yazdım. İşte notlar bölümüne telefonuma yazdım, şiiri tamamladım. İşte etrafımdakilerle paylaştım. Hepsi çok duygulandılar falan. Sonra arkası geldi. İşte düşündükçe, duygulandıkça daha çok yazmaya başladım. Dedim ki yani ben bunu, annemin hayallerini, bana anlattıklarını şiirlerle dile getireyim. Ve şiirlerim giderek çoğaldı. Tabii bunların hepsini kitaba koymadım. Bir kısmını eledim. Daha çoktu hani şiirlerim. Sonra bunu dedim hani bir kitap bastırayım, hatırası olsun. İşte 50 tane, 100 tane bastırayım. Eşime, dostuma dağıtayım gibi düşündüm. Ama sonra kardeşim dedi ki bunu hani niye yayın evine vermiyorsun? Yani böyle bir şey küçük düşünüyorsun. Daha çok insana bu hikayeyi ulaştırabilme şansın olur yayın evine verirsen. Sonuçta yayın evine vermeye karar verdik. Zaten çok yayın evine göndermedim. Yani iki tane bir gün yayın evine gönderdim. Ertesi gün döndüler. Dediler ki yani bayıldık bütünlüğüne. Sonra hani ertesi gün başka bir yayın evi önerildi. Ona gönderdim. Hani belki bir haftada falan gecikir falan diye düşünüyorum. Ertesi gün oradan da döndüler. Tabii ki çok mutlu oldum. Hani iki yayın evi de beğenmişti. Dedim ki demek ki daha çok yayın evine atsam hepsi beğenecek. Onun için ben oyalanmayayım. Bir an önce bir seçimimi yapayım, başlayayım dedim. Ve kitabı bastırmaya Flora Yayın Evi ile karar verdik ve orayla telif anlaşmalarımızı imzaladık. Kitapla ilgili hakları onlara verdik bir yıllığına. Ve ben bu yayın evinden sonra tabii ki hani nasıl bir etkisi olur bilmiyorum. Yeni başladı satışlar ama okuyanlardan olumlu dönütler aldım. Bu hoşuma gitti. Tabii ki biz burada biraz acılarımızı paylaştık. Acılarımızı paylaştığımız için de biraz ağıt niteliği de taşıdı bazı şiirler. Dedim ki bu kitabı yazarken bu benim acım. Yani benim acımı paylaşıyorum. İnsanlar ne düşünür bilemem ama bu kitabı yazdığımda henüz deprem olmamıştı. Deprem olduktan sonra dedim şöyle bir düşündüm bütün şiirlerimi ve şiirlerimde dedim bütün depremzedeler, binlerce insan Acıları ile ilgili hikayeler bulabilirler. Mesela bir evim şiirini yazmıştım. Annemin eviyle ilgili hatıralarını canlandıran, herkesin muhakkak eviyle ilgili hatıraları vardır. İşte acı şiiri var, veda şiiri var, bu son mektup var. Burada herkes kendisinden bir şeyler bulabilir. İşte yine sonbahar şiirinde acıyı, ölüm ardından acıyı hissedişimi anlatmıştım. Tabii olumlu hikayeler de var. Annemle güzel hatıralarımız, işte yaşadığımız dönemindeki olaylar, bunlar da var. Dolayısıyla bu şiir kitabında herkesin kendinden bir parça bulacağını düşünüyorum. Ve okuyucuların mutlu olacağını düşünüyorum. Ama kitabımın gerçekten değerini bilen, işte kendisinden bir şeyler bulabilen, hak ettiği değeri verebilecek, gönlü güzel insanlarla buluşmasını da istiyorum. Herkese bir ilham kaynağı olsun, herkes duygularını paylaşsın, kitaplar yazabilsin, güzel şekilde birbirine duygularını ifade edebilsin istiyorum. Mesela geçen hafta öğrencimin birisi, öğretmenim ben yazar olsam dedi kitabı duyunca. Buna çok etkilendim tabii ki. İnsanlara ilham kaynağı olsun da istiyorum. Bu nedenle umarım amacına ulaşır. Ben son derece iyi niyetlerle, kar amacı gütmeden bir hikayeyi paylaşmak amacıyla işe başladım. Fakat hikayemi daha çok insan duyabilsin diye yayın evine verdim. Umarım istediğim sonucu bulabilirim. Herkes okur ve okuduğundan mutlu olur. Bunu istiyorum. En büyük hayalim bu zaten. Ama biz bu kitabı işte Anneler Günü'nde, tam Anneler Günü'nde çıksın istemiştim. Yani o zamana ayarlayalım istemiştim. Fakat yani o gün çıkmış olsa biraz tanıtımı falan geç olacaktı. O yüzden de Nisan ayında başlamayı uygun bulduk. Nisan'dan Mayıs'a kadar belki daha çok kişi duyabilir ve annelerine bu duyguları aktarabilirler ya da yaşarken güzel duygularını işte şiirlerle aktarabilirler geç kalmadan. Bunlar insanlar için iyi olur diye düşünüyorum. Benim annemle olumsuz anım çok yok. Çünkü ben onun daha ses tonundan ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlardım ve onu mutlu etmek için elimden geleni yapardım. O yüzden vicdan azabı hiç duymuyorum. Çünkü hayatım boyunca hep onun duygu ve düşüncelerini, isteklerini yerine getirmeye ve onu mutlu etmeye çalıştım. Yani onun bana söylemesine gerek kalmadan da onun isteklerini anlayabiliyordum ve onu mutlu edebiliyordum.
İşte o da yani en son şöyle demişti kardeşlerime: Birgül çok ses etmez, hiçbir şeyi söylemez, etmez ama çok iyidir diye ifade etti. Çünkü hep ona iyi davranmaya çalıştım, onu üzmemeye çalıştım. Bu açıdan hani bir vicdan azabım yok. Ama bu kitapla onun hatıralarını yaşatmaya çalıştım, kalıcı hale getirmeye çalıştım. İlerleyen dönemde çocuklarımız baktığı zaman, "Aa, bizim böyle bir anneannemiz varmış, işte o da işte kitap yazmış, işte kitapta bahsedilen kişi" gibi bir hatırası olsun istedim. Bir nevi de işte onun anılarını yaşatmak istedim. Umarım kitap iyi yerlere ulaşır. Ben de bu temiz duygularımı gerçekleştirmiş olurum. Okuyucularıma şimdiden sevgilerimi sunuyorum. Umarım çok kişi okur, çok kişi bu hikayeyi öğrenir, çok kişi etkilenir, herkes kitaplar yazar, güzel duygularını ifade eder. Ben de mutlu olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.